Tempolu koşu şeklinde olacaktır bilgilerinize. Alanda bulunan herkesi başlangıç noktasına davet ediyorum. Alanda bulunan herkesi başlangıç noktasına davet ediyorum.
Oğlum göğüs numarada. Kaç? 76. Yakıştı buraya gel oğlum, buraya nereye gidiyorsun? Koş oğlum hadi koş, bitti gel. Gel hadi.
Nasıl geçti? Çok güzeldi.
14. 50. 94.
Güzel geçti.
94.
Yani yorulma değil de biraz kalabalık olduğu için sıkışma yaşadık. O yüzden dolayı bir de tempolu koşu demişlerdi. Şeye döndü, normal koşuya döndü. O yüzden dolayı iyi geçti yani.
Bu tür etkinlikler sık sık olmalı mı sizce?
Aynen oğlum aynı şeyde Sem'de. O yüzden dolayı çok istedim gelmeyi. Ona destek için. Koşu güzeldi. Tavsiye ederim herkese.
Hadi kızım, hadi kızım, bırakma hadi, bitti. Geliyor bak. Hadi hadi çek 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 çek. 176. 176, 37, 37, 174, 102, 102, 5, 126, 126.
Koş koş koş.
Bravo amcam. 06 40. Şuraya çekeyim hocam. 7, 36, 7, 36.
Ses kontrol.
Oğlum göğüs numaralar.
Meydandayken biraz sakin de demek ki. 119.
Koşanların iptal edin.
Koş koş koş. 34. 44 28. 105 103 şuraya
80 var.
Dokuzuncu olan ailemiz Naci Ertuğrul. Dokuzuncu ve 10. olan ailelerimize ödüllerini vermek üzere
Şu kupaları müdürüm bu 10. aile.
Ödüllerini vermek üzere Sayın Valimiz Mehmet
Evet efendim, buradayız Sayın Valim.
Evet, değerli basın mensupları, malumunuz olduğu üzere 2025 yılı aile yılı olarak ilan edildi. Sayın Cumhurbaşkanımızın himayelerinde, Aile Bakanımızın himayelerinde bugün yine tüm vatandaşlarımızla birlikte, evlatlarıyla, çocuklarıyla birlikte, gençlerimizle birlikte böyle bir spor organizasyonu düzenledik, yürüyüş düzenledik. Amacımız gençlerimizin aileleriyle bütünleşmesi, bütün ailelerin birbirleriyle bütünleşmesi. Bilindiği üzere güçlü toplum için güçlü bir aile olmak şarttır, bütünleşmek şarttır. Ailelerimiz çoluk çocuklarıyla, yaşlılarıyla, gençleriyle ne kadar huzurlu, mutlu olurlarsa, ne kadar birliktelik yaşıyorlarsa o devlet, o toplum çok daha güçlü olur. Bu amaçla biz 2025 yılı içerisinde güçlü aile kimliğini oluşturmak için bir dizi projelerimiz var. Aile ve Sosyal İl Müdürlüğü ile birlikte, Gençlik Spor İl Müdürlüğümüz, Milli Eğitim Müdürlüğümüz ile birlikte bu etkinliklerimizi devam ettireceğiz. Ailelerimiz bir bütün olacak. Komşuluklarımız canlanacak. Geleneklerimiz kapsamında bütünleşeceğiz. Güçlü bir devlet, güçlü bir toplumun geleneklerine sahip olmasıyla ancak mümkündür. Güçlü bir aile cenneti evinde oluşturur.
Mutlu bir aile evinde ancak mutlu olursa mutlu olabilir. Mahallesinde mutlu olabiliyorsa mutlu olabilir. Şunu unutmayalım ki Aksaraylı hemşehrilerimize sesleniyorum. Üretken olabilmek için, başarılı olmak için mutlu olmak şarttır. Mutlu olan insan ancak başarılı olabilir. Bir insanın mutlu olabilmesi için de evinde huzurlu olması gerekiyor. Ailesiyle, çocuklarıyla, torunlarıyla, çocukların dedeleriyle, babaanneleriyle, anneanneleriyle bütünleşmiş olması gerekiyor. Komşularla da bütünleşmiş olmak lazım. Komşuluk hakkı diyoruz. Değil mi? Peygamber Efendimiz yani neredeyse komşuları birbirinden mirasçı kılacaktı. Değil mi? Öyle bir durum söz konusu. Bizim dinimizde de öyle. Komşuluk ilişkilerimizi de güçlü tutacağız. Buradaki kaynaşmayı sadece bugün için değil, 12 aya yayacağız. 12 aya. 12 ay bütünleşeceğiz. Komşumuzun dertleriyle ilgileneceğiz. Büyüklerimize saygımızı göstereceğiz. Küçüklerimize sevgimizi göstereceğiz. Gençlerimize, çocuklarımıza anne baba saygısını, sevgisini hissettireceğiz. Evlenecek olan gençlerimize destek olacağız. Zorlaştırmayacağız. Evlilikleri zorlaştırmayacağız. Evlilikleri teşvik edeceğiz. Gençler evlilikten korkmayacak. Tam tersine evlilikte cennet vardır. Evlilikte huzur vardır. Bu bakımdan devletimizin birçok yasal düzenlemeleri olduğu, mevzuat düzenlemeleri, bütün ailelerin bunları takip etmesi gerekiyor. Devletin verdiği krediler, teşvikler, bunları kesinlikle takip etmemiz gerekiyor. Ve Sayın Cumhurbaşkanımızın tavsiyesi en az 3. En az 3. En az 3 ne? En az 3 çocuk. Değil mi? Tek olur, garip olur. İki olur, rakip olur. Üç olur, denge olur. Dört ve daha sonrası bereket olur. Değil mi? Çocuklar bol kardeşli olsun. Kardeşler birbirinin sigortasıdır arkadaşlar. Değerli basın mensupları. Çoğalacağız. Güçlü bir Türkiye için çoğalacağız. Eğitimli, huzurlu aileler istiyoruz Allah'ın izniyle. Tamam mı? Güçlü bir devlet için bu şarttır. Evet, bu etkinliği düzenleyen Gençlik Spor İl Müdürlüğümüze, bütün yönetici arkadaşlarımıza ve ekiplerine, Milli Eğitim İl Müdürlüğümüze, bütün ailelere ben yürekten teşekkür ediyorum. Bol eğlenceler diliyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun.